Neredeyiz? Pamukkale Yörük Türkmen Derneği etkinliğinde Sayın Naciye Kınlı'ya, şair, yazar Sayın Naciye Kınlı'ya plaket vermek için Sayın İskender Doğan'ın, Sayın Sergül Tuğci'nin e, onlarla beraber biz bu e, etkinlikte ve Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'ne yapmış olduğumuz katkılardan dolayı e, Sayın Başkanımız İskender Doğan bunu benim vermemi daha uygun gördü. Ben öncelikle Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Size de bu plaket, plaket için e, yani iyi günlerde kullanmanızı, güzel bir köşede saklamanızı diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın da devam diliyorum inşallah.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Öncelikle yönetim kurulu üyemiz, başkanımız İskender Doğan Bey'e teşekkürlerimi sunarım. Sevgi Hanım'a da teşekkürlerimi sunarım. Bu ekipte olmaktan sonsuz mutluluk duyuyorum. Layık gördüğünüz için teşekkür ederim. Sonuna kadar yanınızdayım. Her türlü destekte beraberiz inşallah. Bir ömür boyu hepimize e, sağlık, mutluluk, başarı diliyorum.